Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Bakalım bu hafta terazileri neler bekleyecek? Evet sevgili arkadaşlar, çok hareketli bir haftadasınız. Ben de bir yükselen terazi olarak size tabii hem ay düğümü hem de böyle bir kare açılarla ilgili hem biraz bilgi verelim. Evet, şimdi açılımı yapıyorum arkadaşlar. Evet, dileğinizi tutun sevgili teraziler. Benim güzel enerjilerim güzel terazilere gitsin şimdiden. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu hafta ilginç bir haftadayım. Haftadayız daha doğrusu, dediğim gibi. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Bakın, ilk gördüğüm şey sevgili teraziler. Bir yolunuz var. Bir yola gideceksiniz ama bu yola çıkmadan önce siz birileriyle bir konuyu çok enine boyuna konuşacaksınız. Yani artık bu tabii sizin için çok önemli bir şey olabilir. Yani bir konu olabilir arkadaşlar. Belki bir hayati bir şey ya da başka bir konu olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, burada bir burada bir kişinin burcu da terazi. Yani sizin bu konuşacağınız kişilerin hatta isminin içerisinde S ve E harfi olabilir bu kişinin. Bir de tam şeyin olduğu yerde bir domuz sembolü çıkmış. Bakın, domuz sembolü aslında bolluk, bereketi işaret eden bir semboldür. Yani siz bu yolun olduğu yerde çıktığına göre, yani bir yere gittikten sonra finansal olarak aslında belki de güzel bir kazanç ya da başka bir para kapısı açılabilir arkadaşlar. Yani böyle bir işinizle alakalı güzel bir gelişme var. Evet, bir de bakın burada şöyle söyleyeyim size. Bir zirve görünüyor sevgili teraziler. Yani bir hedefiniz var ve bu hedefinizi böyle kafaya koymuşsunuz artık. Yani bunda gideceksiniz arkadaşlar. Yani bu hedefe. Ama biraz tabii bazı şeyler için emek ve zaman lazım. E malum herkese her şey altın tepsiyle sunulmuyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok temiz, yani bu gideceğiniz yer de çok temiz. Böyle bir sembol var ki bu da normalde çok çıkan bir şey değil arkadaşlar. Yani bir kişinin elinde bir balon var. Yani e, bu şu anlama geliyor. Yani sembolik olarak aslında bir insanın sembolik olarak sevinçli ya da herhangi bir şeyi böyle sanki kutlayarak çıkması aslında sizin, daha doğrusu sizin bir başarınızı da işaret edebilir. Yani bu şöyle söyleyeyim.
Yani bu anlamda çok başarılı bir döneme gireceksiniz ya da bir şeyi başaracaksınız ve bunun bir kutlaması olabilir. Yani bu iyi bir ilişkinin bir nişanlık süreci olabilir ya da bir nişan bir şey olabilir arkadaşlar. Ya da kendi aranızda illa düğün olacak diye bir şey yok. Kendi aranızda yapabileceğiniz böyle bir kutlama da olabilir. Ama ne kadar güzel. O yüzden terazi, sevgili teraziler, çok önemli etkiler alacaksınız. Özellikle ilişkilerinizi çok bu kare açılar ve aynı zamanda şimdi önümüzde bir Jüpiter yengece geçecek. Şimdi bunun etkisi sizi destekleyici etkisi olacak. Aslında bizim şöyle söyleyeyim. Teraziyle ne alakası var <clears throat> bazıları diye düşünebilir. Çok alakası var arkadaşlar. Çünkü aynı zamanda bu bir Haziran itibarıyla Koç Başak Burcu'na geçecek. Şimdi bunun Başak Burcu'ndaki etkileri biraz tabii serttir bu anlamda. Sizi biraz kararsızlığa itebilir. Ama Jüpiter'in desteği sizi gayet böyle iyi bir şekilde de motive olacaksınız bu arada. Bir de bakın burada bir yedi sayısı var arkadaşlar. yedi ve S, bir de üç sayısı çıkmış. Özellikle üç Haziran olabilir. Zaten Haziran'ın ilk haftası çok önemli sizin için. İkinci haftası da bir kez daha öyle. Ama finansal açıdan ilk hafta gerçekten sizin için önemli. Çünkü çok fırsatlarınız olacak. Bunları çok iyi değerlendirin. Yani elinize para geçecek, bunu çok iyi şekilde kullanmanız gerekiyor. Sevgili teraziler. Hala benim elime para geçmedi, İşsizlik sıkıntısı yaşıyorum diyenler bence fırsatı arkadaşlar çok iyi farkına varmanız lazım. Belki de siz bazı şeyleri kaçırıyorsunuz. Yani kimileri diyebilir benim yapabilecek bir şeyim yok. Hiçbir şey yapamıyorum. Bence yapılacak birçok şey var arkadaşlar. Yani sıfırdan başlayan insanları düşünün. Yani dünyada bunların çok örneği var. O yüzden yeteneklerinizi keşfedeceksiniz. Yani terazi burçları öyle yeteneksiz insanlar, ne bileyim beceriksiz insanlar da çıkmaz teraziden. Yani bir şeyde bir beceriniz vardır arkadaşlar. Yani ya da siz yapmak istemiyorsunuzdur belki, orası ayrı bir mesele. Bakın burada böyle dağa benzer bir şey var ama burada bir balık var arkadaşlar. Yani siz bu zirveye yaklaştıktan sonra büyük balığı alacaksınız. Size öyle söyleyeyim. Yani bu büyük balık size her halükarda gelecek. Ama kah biraz emek, biraz yorgunluk ama bu kadar da olacak arkadaşlar. Bir de bir kuş sembolü çıkmış. Bakın bu bir yerden haber alacağınızda da işaret eder. Ama bu dediğim böyle dağ sembolünün olduğu yerde çıkmış arkadaşlar.
Evet, bir devlet dairesi ve resmi bir yerlerle işiniz de olabilir. Bu dönem böyle çok böyle bir sizi yoğunluk vurabilir sevgili teraziler. Oradan oraya koşturun, şuradan şu geldi, bu geldi, bir telefon geldi falan. Bunlarla ilgili şeyleri özellikle böyle akrabalar arasındaki mal paylaşımıdır, mirastır falan, bu tarz konular biraz sizi uğraştırabilir. Ama çok göz var üzerinizde sevgili teraziler. Yani tabii şimdi e, terazi burçları da şöyle söyleyeyim. Zaten burç olarak karizmatik bir burç. Yani göze gelmemesi imkansız. O yüzden arkadaşlar sizin yapacağınız duaları okuyacaksınız. Kendinizi şöyle bir ablukaya alacaksınız. Yani bir koruyacaksınız kendinizi. Bunun haricinde burada bakın iki kişinin konuşmasını görüyorum. Yalnız bir uçak sembolü de var. Siz uçakla bir yere gidebilirsiniz sevgili teraziler. Şu an öyle görüyorum. Bir ikizler sembolü var bu arada. Yakın geçtiği zamanda bir ikizler burcu ile ilgili bir şey oldu mu? Bir e, böyle herhangi bir dargınlık ve benzeri bir şey olduysa bununla ilgili bir barışma da olabilir. Barışabilirsiniz bu kişiyle yani arkadaşlar. Belki o sizi telefonda arayıp özür dileyebilir. Ya da başka bir şey olabilir ama bir ikizler burcu var. Koç burcu da var bu arada. Evet, bir koç burcundan birisiyle de ya tanışacaksınız ya da bir tanışmanız varsa bu kişiyle ilgili belki böyle şeyler ilerleyebilir arkadaşlar. Yani ilişki daha da ileri boyuta gidebilir. Onu söylemeye çalışıyorum. Kalp var. Yani size karşı sevgi besleyen birisi var. Ama sizin bunun belki farkında da olmayabilirsiniz. Yani bu kişi kendini biraz gizliyor da olabilir. Dediğim koç, terazi ya da ikizler de olabilir. İkizler burcu biraz bunu yapmayı sever. Yani ben ikizler burcundan şüpheleniyorum. Evet, biraz ikizler burcunun dediğim gibi olabilir. Evet, kocaman da bir ağaç sembolü var. Sevgili teraziler. Yani ağacın çıkması güzel, iyi, iyi günlere, iyi haberlere işarettir. Siz yeter ki iyi düşünün. Şimdi bazıları şunu yazıyorlar. Hani ben o kadar hayatımda çok olumlu şeyler dönmüyor. Çok sıkıldım. Çok bunaldım gerçekten. Şimdi bunların bir tek sebebi var arkadaşlar. Bunlar sizin bilinçaltınızda olan olumsuz kayıtlar. Bu olumsuz kayıtları silinmesi gerekiyor. Bunun için de biraz emek verilmesi lazım. Yani şu an bazıları diyebilir. Oturduğum, tabii ki oturduğunuz yerden para gelmeyecek. Oturduğunuz yerden mutluluk da gelmez. Bunu size söyleyeyim. Yani çok çaba harcamak değil arkadaşlar. Biraz Dengeli şekilde harcamak önemli. Yani karşı taraf sizde çok harcamıyorsa siz de onu harcamayacaksınız. Bu kadar basit. Yani bu işin basit kuralı budur. Çok para harcamak değil, hiç harcamamak da değil. Bir denge. Ki terazi burçları bunları çok iyi beceren bir burç. Bence bunun üstesinden gelebilecek bir kapasiteye sahip. Bir de bakın bir diğer başka bir sembol, şunu söyleyeyim. Melek sembolü de var. Aynı zamanda burada sanki böyle şöyle düşünün, bir öğretmen sınıfta sanki böyle öğrencilerine bir şey anlatıyor gibi bir şey çıkmış. Böyle etrafında da birileri var. Yani sevgili teraziler, öğretmenlik gibi ya da herhangi başka bir meslek mi istiyorsunuz ya da hayalinizde bu var, belki olabilirsiniz. Yani hiç belli olmaz. Bir meslek değişimi görünüyor arkadaşlar. Zaten yükseleniniz kovayı söz söylememe hiç gerek yok. Çok büyük değişim halinde biliyorsunuz yükseleni kova olanlar. Benim mesela yükselenim terazi, ay burcum kova. Şimdi biraz da hissettiklerimi de söylüyorum. Bu ay bakın arkadaşlar, bir de şu etkilere çok dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi Koç Başak, Başak'ta olduğu zaman biraz sert etki yapar. Bu sizi biraz kararsızlığa itebilir. O yüzden yani diyelim bir Oğlak Burcu ile ilişkiniz vardı. Mesela yani bir şeyler oldu. Bir dargınlık oldu. Ama sizin bu kişi bilinçaltınızda olabilir. Yani sadece örnek olarak veriyorum bunu. Bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Şimdi geçmişten kalan bazı şeylerin birçoğu insanların bilinçaltlarında kalır arkadaşlar. Bu evrensel kayıt sistemi gibi düşünün. Ve bu anılar zamanla tazelenebiliyor. Mesela bir alkol alırken olabiliyor. Yani ya da bir arkadaşların ya da bir anda insanın aklına gelebiliyor. Çünkü karşı tarafta sizi aynı zamanda telepatik olarak düşünüyor olabilir. O yüzden bunların olması enteresan tabii ki ama bir o kadar da bilimsel bir dayanağı var. Şimdi telepatik olarak siz şöyle söyleyeyim. Hep böyle mesleğinizle alakalı bir şeyler düşünürseniz karşınıza hep onlar çıkar. Yani en basit bariz örneğini verecek olursam, yani sürekli mutlu çiftlerle birlikte olan kişiler, ki bu bekarsa yarın öbür gün o da aynı şekilde o enerjiyi çekebilir kendisine arkadaşlar. Yani aslında evrenin işleyiş şekli biraz tabii bu falın dışında bir şey oldu ama, ama biraz bunları da açıklamak istiyorum aslında. Bunları da söylemiş oldum. Evet, soru işaretleriniz var kafanızda sevgili teraziler ama bunları çözümleyeceksiniz. İş hayatında zaten güzel yükselişleriniz var. Para konularında dediğim gibi dengeli kullandığınız sürece sıkıntı yok. Fakat ikili ilişkiler konusu karışık arkadaşlar. Çünkü şu an siz tam net değilsiniz. O kişiler de size net olmadığı için böyle bir sürekli ikilem olmuş oluyor. Böyle bir gelgitler olmuş oluyor.
Burada bakın bir melek sembolü var. Bu aslında korunduğunuzun da işareti arkadaşlar. Yani siz evrensel düzeyde korunuyor, korunuyorsunuz. Yani size onu söyleyeyim. Melek sembolü biliyorsunuz zaten ona göre yorumlanıyor. Yani bir koruyuculuk. Yani aslında bir yalnız başınız olmadığınızın farkına varmanız gerekiyor. Evet. Dediğim gibi sanki bir öğretmen bir öğrenci varmış gibi. Yani ya siz bir mesleğinizde çok başarılı olacaksınız. Bu işi yapıyorsanız da. Yani başarı görünüyor. Ama yılan var arkadaşlar. Yani bir, birileriyle ilgili gizli bir şey de öğrenebilirsiniz. Böyle şok da olabilirsiniz. Özellikle üç ve yedi Haziran bu tarihleri not alın. Bu tarihlerde illa böyle çok mucizevi bir şey olacak diye düşünmeyin. Bir işiniz varsa bakın bu da çok kolay bir şekilde olabilir. Yani çok örnekleri çoğaltmak çok fazlasıyla var. O yüzden siz düşünün. Yani belki bir istediğiniz eşya vardı. Bu belki bir yerde yoktu. Bir yerde bulabilirsiniz mesela gibi gibi. Ama genel itibariyle güzel ve temiz görüyorum. Evet, sağlıkla ilgili de tabii biraz dikkat edin arkadaşlar. Böyle bir yağlı yediğinize içtiğinize dikkat edin. Öyle kilo sorunu çok olmaz terazilerde ama gene de dikkat etmek lazım. Biraz bu dönem şöyle hafiften bir kilo alma durumunuz da tabii var. Sağlık açısından bazı tansiyon ya da ve benzeri bazı hastalıkların tetiklenme mevsimleri biliyorsunuz. Bunlara biraz dikkat edin. Varsa biraz dikkat etmenizde fayda var. Ama temiz sıkıntınızı atacaksınız. Evet sevgili teraziler, teşekkür ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, dileğinizi tutun. Benim güzel enerjilerim güzel terazilere gitsin şimdiden. Evet, dileğinizi tutun bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, doğum haritası analizi özel olarak yaptırmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Mailden ve WhatsApp numaramızdan özel astrolojik danışmanlık biliyorsunuz alabilirsiniz. Doğum haritanıza bakabilirsiniz. Evet şimdi sevgili teraziler. Evet arkadaşlar, bir yerlerden bakın gelebilecek paralar, balıklar çok var. Çok balık çıkmış. Bir de S harfi çıkmış arkadaşlar. Bakın o kadar belli ki.
Bir S harfi görüyorum. Bu da isminin içerisinde olabilir. Yakın bir çevrenizdeki tanıdığının, daha doğrusu tanıdığınızın. Evet, ata binmiş. Bakın burada biri çıkmış. Hani sanki böyle yola çıkmış gibi. Yani bir muradınız size çok hızlı gelebilir. Bakın burada arkadaşlar. Yani at her ne kadar çok belli olmuyorsa da ama kuyruğu var. Ve bu muradınızın etrafında da böyle balıklar var. Çok güzel sembol çıkıyor. Bir de F harfi var. Bu F harfi kimse böyle birisi dediğim burçlar olabilir. Bunlarla ilgili bir size haber geliyor. Bir de fare de çıkmış. Bakın gizli bir şey de çıkacak ortaya sevgili teraziler. Bir yerden beklediğiniz para ve benzeri bir şeyler varsa da bakın bu dönemde bunlar da gelebilir. Evet, hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Başka da bir şey göremiyorum. Dediğim gibi özelden özel açılım yaptırmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle diyorum. Güzel bir Haziran ayı diliyorum size. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.